Her an Haber Gezi dostları, Bursa'yı karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bursa Uludağ Kebapçısı'ndayız. Şimdi size bu tarihi mekanı, bu yeşil dükkanı anlatacağım. Ee, gerçekten küçük ama çok rağbet gördüğü için hava da gördüğünüz gibi e, yağmurlu olmasına rağmen gene az önce geldiğimizde sıra vardı. Sizin içeride ne kadar olduğunu göreceksiniz. Evet, şimdi gezmeye devam edelim. Evet, Bursa Uludağ kebabı, İskender kebabı denince aklınıza gelen önemli adreslerinden bir tanesi de UludağKebapçısı Cemal Cemil Çalışır Usta'nın yeri. Küçük ama gerçekten ünü, namı bütün dünyaya nam salmış, bin dokuz yüz altmış dörtten günümüze kadar gelen kömür ateşinde bakın şekilen ve gerçekten yediğiniz zaman tereyağıyla e, kıvamında yapılmış en lezzetli kebaplardan İskender kebapların başında gelen bir dükkan. Bakın zaten siz de göreceksiniz, birçok ünlünün Bursa'ya geldiği zaman mutlaka geldiği, uğradığı burası. Her ziyaret ettiklerinde sanatçılar, bakın hepsi meşhur sanatçılarımız. Yani İskender kebaptan sonra en namlı kebapçı Uludağ Kebapçısı'ndayız. Bugün bu tarihi işletmeyi Cemal ve Cemil ustaların küçük kardeşleri Cengiz ve Cemil Usta'nın oğlu Cem tarafından işletiliyor. Evet, HeranGezi dostları. Ee, Bursa deyince biliyorsunuz İskender akla geliyor. İskender deyince de İskender'den sonra e, tarihi şu anda önümde bulunan iki yeşil küçük dükkan denilen e, Uludağ Kebapçısı'nın önündeyiz. Evet, size burayı tanıtmak için videolar çektim ama ikinci kuşak işletmecisi e, Cem kardeşimle küçük bir söyleşi yapacağız.
Evet, ikinci kuşak.
Cemciğim, öncelikle kendini tanıtır mısın bize? Ben söyledim ama
Hı, tabii ki. Cem Çalışır ben. Cemil Usta'nın oğluyum.
Cemil ustamızın, evet, rahmetli.
Cemil Usta, Cemal kur, kurucular, rahmetlilerimiz Cemal Cemil Usta'lardan Cemil Usta'nın oğluyum ben. Onlarla beraber çalıştık senelerce. Şükürler olsun. Rahmetli oldular. Çok üzüldük tabii ki. Ee, işimizi devam ettiriyoruz. Şükür elimizden geldiği kadar her şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Burası ilk onların açtığı dükkan değil mi? bin dokuz yüz altmış dört yılından beri.
Evet, ilk altmış dörtten beri, altmış dörtten beri
Ee, hemen böyle gösterdiğim zaman burası sanıyorum eski terminal, garaj diyorlar.
eski terminaldi burası.
Evet.
Ee, yıkıldı. A V M oldu burası. Ama biz şükür hala buradayız.
Evet.
Aynı yerimizdeyiz.
Yani e, çok fazla talep var. Fazla da masanız yok ama yani özelliğini bozmamak için tarihi mekanın bu şekilde devam ediyoruz
Evet. Evet, evet. Ya, dükkanı büyütmeden iş yapmaya çalışıyoruz. Ki kontrol bizde olsun.
diye.
E, kontrol bizde olsun diye.
Ee, Kaç saatlerde servisimiz var? Sanıyorum belli bir zaman bitiyor.
Tabii tabii. Hafta içi on bir ve yedi arası, on dokuz arası.
Evet. Hı hı.
Hafta sonu on bir yirmi arası servis yapıyoruz.
Bir de sizin ikinci şube var, şube var. Ben oraya da gitmiştim.
Evet.
Hemen karşıya göstereyim o alışveriş merkezini.
Kent Meydanı, Kent Meydanı A V M'nin orada e, bir şubemiz var.
Evet. O o akşam kaça kadar açık?
O saat dokuza kadar açık. A V M saatlerinde çalışıyor.
Hmm.
Dış cephede zaten orası da. Hani ileride bizim e, buralar yıkılma hep olayları var.
Evet.
Eğer yıkılırsa yerimizden fazla evet uzaklaşmayalım diye orayı açtık.
Kentsel dönüşüme girme. Çok mantıklı bence de.
Ama on beş, on beş sene oldu. Şükür hani bu şekilde devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Evet.
Şimdi e, tabii ki içeri baktım, çok ünlü de geliyor buraya. Uğrak yeri olmuş.
Evet.
Hatta e, rahmetli Sakıp Sabancı da bir gün e, <laughs> babanızın döneminde kuyruktaymış.
Evet, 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 evet. Gelmişler. Tabii tabii.
O da çok rahatsız olmuş.
Evet.
O demiş ki ben beklerim demiş.
Rahatsız olmuş. Ben beklememiş. Çünkü buranın özelliği böyle demiş. Ben bunu buraya bu şekilde görmeye geldim demiş.
Evet. Evet.
Babamla amcam rahmetliler anlat, anlattılar bunu.
Rahmetli anla, anlatmışlardı.
Ben onu hatırlamıyorum tabii.
Evet. Küçükken tabii ki şeyle ilgili.
Evet, evet.
Siz e, Bulgaristan göçmeni bir ailesiniz değil mi babanız?
Babamlar, tabii babalar, amcalar zamanında elli bir muhacirleri bin dokuz yüz elli bir yılında oradan buraya göç, göç etmişler.
bin dokuz yüz elli bir yılında e, nereden gelmişler? Meş, Mestanlı, Moşingrad diyoruz şimdi.
Momşin, Mestanlı, Mestanlı, yani Momşingrad denilen.
E, şu anda Mestanlı. Yani siz Naim Süleymanoğlu'nun hemşerisisiniz.
Evet, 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 tabii tabii, aynen öyle. O taraftan doğru, doğru.
Tam tam <laughs> tam köylüsünüz öyle.
Aynen öyle, çok yakın.
Evet.
Orada her yer birbirine çok yakın zaten.
E, ben mesleğim gibi birçok kez gittim. Gerçekten güzel bir yer Mestanlı'da.
Evet, çok, çok güzel, çok güzel.
Biz öyle söylüyoruz. Bu oradaki e, lezzetler bu şekilde. Sizler gerçekten yani bize göçmeniz, e, biz de Bulgaristan, yani evladı Fatiha'nız, evladı Fatihanlar oranın lezzetlerini buraya getirmişler.
Hı hı, evet.
İşte dönerlerimiz, köftelerimiz, değil mi?
Tabii, tabii, her şey, her şey, her şey.
Birçok şeyle ilgili. Peki mekanla ilgili e, özellikle konuştuk ama e, dönerimizin farkı ne veya İskender'imizin farkı ne?
E şimdi tabii, e, her,
Neden bu kadar yani lezzet e, e, noktası oldunuz? Onu soralım.
ya tabii şimdi et her yerde aynı ettir aslında. Tabii batı bölgesinden eti alıyoruz ama bunun işlemesi önemli olan.
Evet.
İşlemesi, terbiyesi. E, biz bunlara çok dikkat ediyoruz. Amcamızdan, babamızdan gördüğümüz gibi yapıyoruz bu işi.
Kendinize, evet.
O yüzden bir de bu işin başında oldu mu bu iş güzel, güzel şekilde gidiyor.
O şekilde. E, gerçekten e, güler yüz bu işe çok önemli.
Kesinlikle, kesinlikle.
Siz fazlasıyla bu konuda çok cömertsiniz.
Kesinlikle. Elimizden geldiği kadar herkese yetişmeye çalışıyoruz.
E, benim de damak tadım iyidir. Yani baktığımda tereyağı, e, bazen tereyağlar böyle dokunabilir. Mesela özellikle benim hassasiyetim var ama sizde kesinlikle o tereyağı dokunmuyor. Yani çok hafif, light gibi.
Tereyağı, tereyağımız çok güzel hakikaten.
Nedir bu özelliği?
Yani bizim özel tereyağcımız var. Bize özel yapıyor.
Hmm.
Önceden keçi yağı, keçi kreması çok bulunurmuş.
Evet.
Artık çok bulunmadığı için bize ondan e, krema, kremasından daha fazla koyuyor mesela. Bize özel yapıyor tereyağı. O yüzden hafif ve çok lezzetli.
Evet, gerçekten o çok, o çok önemli oradaki yap.
Köpürmesinden belli oluyor zaten onun.
Bir de spesiyel olarak e, buraya geldikte neleri tatmasını istersiniz? Yani mesela yanında klasik olarak zaten ayran veriyor, şey yoğurt veriyorsunuz içeride.
E, şıra. E, yoğurt var tabii ki.
Şıra değil mi?
Şıra.
Üzüm şırası.
Kebabın yanında üzüm şırası içilir.
O sizin kendi imalatınız.
Hafif mayoş tatlıdır.
Evet.
Güzeldir tadı, çok güzeldir. Bursa'ya has bir şeydir. Aynı süt helvasıyla beraber.
Evet. Bir de süt helvası vardı.
Süt helvası Bursa'nın tatlısı.
O süt helvası Bursa'nın tatlısı.
Bursa'nın tatlısı Bursa'da esnaf lokantalarının yaptığı bir tatlıdır o.
Yani hmm, neye benziyor böyle tarif etsek?
Ee, yani sütle, unla, şekerle karıştırılıp böyle muhallebi tadında, muhallebi tadında fırında yapılan bir tatlı.
Başka bir tatlılarla bilmeyenler için söylüyorum. Muhallebi tadında. Ve hafif zannediğim kadarıyla.
Üzerine hafif güzel bir tarçın da gezdim böyle. Çok güzel oluyor.
Çok güzel oluyor.
Evet, evet, evet.
Süper. Evet, e, gerçekten e, ben tebrik ediyorum.
Sağ olun.
E, az önce deneyimledim İskender'inizi. E, gerçekten çok lezzetli. Sanıyorum bunun odun ateşinde, değil mi?
Evet, tabii ki odun ateşi.
Odun ateşinde pişmesi bu şekilde e, lezzetine lezzet katıyor. Özel yanında sanıyorum şey veriyorsunuz. Közleşmiş biberleriniz var.
Domates tabii garnitür olarak domates biber veriyoruz.
Ama evet.
Etin üzerine de bonfile eti olur garnitür olarak.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, ben gerçekten çok keyif aldım. Hem sizi tanışmaktan. Ee, artık Bursa'ya gelen geldiğim zaman sizin yanınızdayız inşallah.
İnşallah, inşallah.
Hem dost hemşerimiz olarak.
Biz hep buradayız. Sağ olun, sağ olun.
Ee, ne diyelim takipçilerimize son olarak?
Yani herkese sağlıklı, huzurlu bir hayat diliyorum.
Evet, değerli dostlar, e, Bursa'nın lezzet noktalarını beraber gezmeye devam ediyoruz.
Gerisi kolay.
Bugün de sizin için Uludağ Kebapçısı'ndayız. Tarihi çekimler yaptık. Sizin adınıza deneyimledik. Yolunuz düştüğünde mutlaka burayı gelmeyi ihmal etmeyin. Çok da basit, hemen e, eski kent meydanı, yani garajların olduğu hemen arada e, otoparkla ilgili
Kent meydanı karşılarında. Otopark sorunumuz yok. Dükkanına kadar geliyorlar. Valelerimiz var.
valelerimiz var, yapıyoruz.
Arkada otoparkımız var. Oraya kadar çekiyorlar.
Peki, orası çok iyi. Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun. Eksik olmayın.